F-Beats, you going crazy.
Yok, Sebebi yok. Neden yaşarım sebebi yok. Hepsinin nedeni ot. Çekerim of sebebi yok. Sebebi yok. Bebeğim elini ver. Nefesin deli eder. Çıkacağım yörüngeden. Yapıyor beni beter. Rapimizi duyunca kaçıyordum mal. Yaptığımız işler delirtiyor inan. Yeni bir gelecek için yaşıyorum inan. Çabala boş her şeyi durmam. Ben bu gecede yolumu bulamam patlar. Ritmim kasarlar üstümden rant. Daha alçaktan uçmam. Konuşturur sistem susmam. Pusulam göğsümde daralır giden her yol. Kaybım çok buldum kendimi. Rapçiyim yapamam para için öteberi. Milimetrik hesap kafiye kelimeleri. Özenle yazdım şiirlerimi. Göremez kör kovalamaca içinde. Hangimiz diğerinin kariyeri peşinde. Ölümde olamam birinin elinde. Çoğu hayat başkasının rehine. Elbet düşecek o benim elime. Koymalı derine. Bıraktım artık inanmam gözlerine. Belki de hataydı hiç başlamamalıydı. Ne zaman sevdik bro o zaman kaldık sap. Bize artık günah aşk. Beni salın biraz gerek yok. İtirazına ihtiyaç. 2-3 para için satmayız dostumuzu. Fakat gerekliydi çıkarmak sizi dostumuzdan. Ey belki de gereksiz kelimeler anlamak için gerekliydi biraz gülümseme. Fakat bize uğramaz onlar. Gerek de yok kardeşler her zaman yanımızda. Sıktı sizin gibi piçler oyalamaktan. Ey. Sebebi yok, sebebi yok. Neden yaşarım sebebi yok. Hepsinin nedeni ot. Çekerim off. Sebebi yok, sebebi yok, sebebi yok. Bebeğim elini ver, nefesin deli eder. Çıkacağım yörüngeden, yapıyor beni beter.